Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu akşam da sizlerle ne yapıyoruz? Tabii ki de yine üç burcumuza geçtik. Hangi burçlar bunlar? Terazi, Akrep ve Yay burçları. Bakalım sevdiğiniz kişi terazi, akrep ve yay burçlarından bir tanesindense size karşı davranışları nasıl olacakmış Şubat ayında, bunları yorumlayacağım. Dilerseniz hemen grupları oluşturalım. Terazi, akrep, yay. Evet, şimdi terazi, akrep ve yay. Akrep ve yayları buraya alıyoruz ve terazilere başlıyoruz bakalım. Buraya odaklanın, ismini söyleyin. Bakalım sizinkiler size nasıl davranacaklarmış bu teraziler. İsmini söyleyebilirsiniz içinizden veya da sesli. En son konuşmanızı düşünebilirsiniz. Yüzünü hayal edebilirsiniz. Bakalım onun bir enerjisi geçsin buraya ve başlayalım. İlk kartımız destek kartı geldi. Peki. Komşu olasılıklar. Oyun. Ee, Yusufçuk ruhu. Neyi bırakmanız gerekiyor? Ve değnek yedilisi geldi. Şimdi burada terazi burcunda bir durumlar var <laughs> sevgili arkadaşlar. Biraz böyle kendisine hmm, burada psikolojisiyle alakalı bir şeyler çıkmış aslında. Şimdi sizinle bir oyun oynuyor olabilir bu kişi. İşte e, sosyal medya üzerinden hani işte birbirinizin hikayesine bakıyorsunuzdur. O size bakıyordur, siz ona bakıyorsunuzdur. O size kalp atıyordur, siz ona kalp atıyorsunuzdur. Hani böyle bir e, Karagöz Hacivat gibi bir duruma meydana gelmiş olabilir. Aa, şimdi o bana baktı, şimdi ben ona bakayım. İşte o bana mesaj attı, ben ona mesaj atmam lazım. Ha, sanki böyle bir oyun içerisindesiniz ama bu pek sizi sarmıyor. Buradan bunu görebiliyorum. Ve bu arada e, başka insanlarla konuşmayı, görüşmeyi de bırakması gereken bir insan. Terazi burcu ya, biraz böyle flörtöz olabilir.
Yani e, size kanalize olması gerekiyor. Size nasıl davranacak? İşte önce size davranmasından önce psikolojisiyle alakalı bazı durumlar var demiştim. Burada aile ve arkadaş desteğiyle sıkıntılardan kurtulacaksın, maddi manevi yardımlar alacaksın diyor. Öncelikle böyle bir yardıma ihtiyacı var bu kişinin. Ve belki siz bunu biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Çünkü burada diyor ki gerçek yanılsamanın ötesindedir diyor. Siz belki e, çok güzel görebiliyorsunuz veya, veya da çok kötü görüyorsunuz senaryonuzu, hani ilişkinizdeki durumunuzu. E, burada yanıldığınızı söylüyor aslında. Ve bu kişinin e, başka kişilerle de görüşüyor olabilme ihtimalinin olduğunu söylüyor terazi burcu olan. Siz değilsiniz buradaki karşı taraf. Terazi burcu sevdiğiniz var ise bu kişinin size davranışına bakıyoruz. Onun bu diğer insanlara bırakması gerekiyor. Artık bu oyundan da çıkmanız gerekiyor. Ve bu ilişkinin sorumluluğunu alacağını söyleyecek olabilir size. Ee, biraz karışık açıkçası. Yani e, terazi burcu sevdiği olanlar için pek de iç açıcı gelmedi ama e, düzelmeyecek bir şey değil burası. Evet. Öncelikle bir kendisine gelmesi gerekiyor. Belki kötü bir şey de yaşamış olabilir bu arada. Hani buradan sebep de destek alacak olabilir. Hani ben bilemiyorum çünkü bu kolektif açılım olduğu için hepinize göre değişecek işler. Belki size şu anda odaklanamıyor olabilir. Belki başka şeylere odaklanıyordur. Başka işleri olabilir. İlla başka bir kadın veya başka bir erkek olmayabilir. Ama sizin sorumluluğunuzu alacak mı? Çok düşünüyor. Çok istiyor da ve yapabilirim de diyecek. Bu, şu, burada şunu söyler bize. Ee, sizin sorumluluğunuzu, bu ilişkinin sorumluluğunu almak istiyor ama aynı zamanda da aklını kurcalayan bir şey var. Ben eğer ki başa geçersem, evet ben bu kişinin elinden tutarsam belki de benim bir sürü problemim olacak. Sorun bir tane sorumluluk ama bir sürü problem. O şöyle söyleyecek, bu böyle söyleyecek, o bana şunu empoze edecek veyahut da işte benim özgürlüğümü kısıtlayacak. Terazi burcu çünkü burası. Biraz sıkıntıya gireceğini düşünüyor. Hatta epey bir sıkıntıya gireceğini düşünüyor. Ama yapamayacağı bir şey de değil. Bu ay bir bakın bakalım. Biraz kendi ruhsal durumu sıkışık karışık gibi görünüyor. Destek meslek bir şeyler alacak bu ailesinden, etrafından, arkadaşlarından. Bir gözlemleyin bence. Sonuçta burada esas olan sizsiniz. Ben sizlere yardımcı olmak için buradayım. Ona değil.
Her ne kadar sevdiceğiniz olsa da <laughs> yani sizin tarafınızdayım ben. O yüzden şöyle bir gözlemleyin bakalım. Burası düzelmeyecek gibi değil ama sevgili arkadaşlar. Karamsarlığa kapılmanızı istemiyorum. Burada sadece onu halletmesi gereken psikolojik durumlar var. Hadi bakalım akreplere geçtik. Sevdiğiniz kişi akrep burcuysa. Buraya bir odaklanın bakalım. Bu kadın veya erkek size Şubat ayında nasıl davranacakmış? Davranışları nasıl olacak? Enerjisi nasıl olacak size karşı? Hadi bakalım başlıyoruz. Oo, hastalık. Ay tanrıçası. Yolculuk. Mola verin. Gururunuzun yolunuza çıkmasına izin vermeyin. İmparatoriçe geldi. Peki. Bu kişi hasta olabilir sevgili arkadaşlar. Bu ay bir hastalık geçirecek olabilir. Ee, ve bu hastalıktan sonra sanki çok çalışmış, çok yorulmuş bir insan olabilir bu kişi. Çok büyük badireler atlatmış bir insan olabilir. Ee, psikolojik olarak özellikle kısa bir yolculuğa çıkacak olabilir sevgili arkadaşlar. Yani dinlenmek için olabilir. Çünkü mola verin diyor. Mola vermesi gerekiyor. Hastalık ve mola verin. Burada bir şeyler çok var sevgili arkadaşlar. Siz eğer bir bayansanız, beni bayan olarak dinliyorsanız, yani bir akrep erkeği için dinliyorsanız sizi zaten baş tacı etmiş. Belki bazılarınız hamile olabilir. Veyahut da sizinle aile kurmak istiyor olabilir. Sizinle bir yolculuğa çıkmak istiyor olabilir. Sizden çocuk sahibi olmak istiyor olabilir. Yani bu yolculuk esnasında hamile kalacak olabilirsiniz. Bu da bir olasılık. Ama bir hastalık mevzusu var burada. O kişi de var ama sizde değil. Siz ise Aslan burcu olabilirsiniz. Balık, akrep, yengeç olabilirsiniz ekstradan. Yani e, size davranışları çok güzel de bu kişinin bir hastalığı, yani umarım çok geçici, çok böyle e, hafif bir griptir. O yüzden orada çıkmıştır hastalık kartı. Şöyle göstereyim. Görmüştünüz zaten. Hastalık altında mola verin var. Kahverengi ayı ruhu. Bu da çok tatlı gelmiş buraya. Göstereyim size. Bakın mola verin diyor. Yani dinlenmeye ihtiyacı olan birisi bu. Ya dinlenmesi lazım, hastalanacak yani o derece, ya da hastalanmış, hastalanacak ve dinlenmesi gerekiyor.
İkisinden bir tanesi sevgili arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ve sizinle bir yolculuğa çıkmak isteyecek olabilir. Dinlenmek için özellikle de bazı şeylere ara vermek için olabilir. Belki yıllık iznine çıkacak, sizinle bir tatil planı yapacaktır. Siz ise sezgilerinize güveneceksiniz. Ay tanrıçası ve Dolunay Aslan'da geldi. İkinizin de hisleri çok kuvvetli bence. Birbirinizi aynı zamanda çok da iyi hissedebiliyorsunuz. Ee, yani mesela e, aklınıza geliyordur. Bir bakmışsınız mesaj atmış. Veyahut da aynı anda birbirinizi arıyor olabilirsiniz. Veyahut da iletişimimiz yok diyorsanız bu kişi iletişimsizlikten dolayı hasta olmuş vaziyette. Sizinle bir yolculuğa çıkmak istiyor. Evet, bu şekilde geldi. Yani size davranışı, enerjisi bu şekilde olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi kolektif olduğu için tam manasıyla tam nokta atışı yapamıyor da olabilirim. Ee, o yüzden bu, ona göre dinleyin. Bireysel açılım için elbette ki Instagram adresine beklerim sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım nereye geçtik? Yay burçlarına geçtik tabii ki de. Sevdiğiniz kişi yay burcuysa, pardon Bunny, Bunny'e çarptım biraz önce. <laughs> Sevdiğiniz kişi yay burcu ise kadın veya erkek fark etmiyor. Bakalım Şubat ayında size enerjisi nasıl olacakmış? Bir odaklanın, ismini söyleyin, düşünün. Evet bakalım ilk kartımız. Tevafuk. Siz bu kişiyle kadersel bir şekilde karşılaşmışsınız. Aranızda birdenbire bir sevgi oluşmuş. Oo, en sevdiğim kartlardan bir tanesi. Bir ilişkide olması gereken en güzel şey işbirliği. Meditasyon yapın ve derin düşünün. Ve imparator. Hmm, e, çok sizi sahiplenen bir erkek var burada. Veyahut da siz bir erkekseniz bu kişiyi çok sahipleniyorsunuz. Ee, ve bu kişiden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Şimdi bu, eğer ki bir bayan olarak beni dinliyorsanız bu erkek sizden bir ışık bekliyor. Yani bir bana bir hamle yapsa da hemen ben işe koş, koyulsam. Hemen birlikte konuşsak işte veyahut da aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı işi yapıyor olabilirsiniz. Meslektaş olabilirsiniz. Birbirinize yakın yaşıyor olabilirsiniz. Bir emlak sektörü, bir nakliyat, bir taşımacılık, bir şeyler olabilir. Yani böyle sanki bir şeyin içindesiniz, aynı şeydesiniz. <laughs> Aynı belediyedeyiz, aynı belediyeye bağlıyız dediğinizi duyar gibi oldum bazılarınız. <laughs> Meditasyon yapın ve derin düşünün. Aranızdaki sevgi bağını çok düşünecek. Çok çok düşünecek. Sizinle işbirliği yapmak isteyecek bakın. Size bir teklifi olabilir. Gel hadi şu işi yapalım diyecek olabilir. Sizi koruyup kollayacak, size kol kanat gerecek işte. Hulusi Kentmen gibi bir erkek çıktı burada. Ben bazen söylerdim. Galiba onu Instagram'da mı ne görmüştüm. Böyle bazen söyleyesim de geliyor hep. Bu hayatın bir Hulusi Kentmen'i olmalı diye. Hep böyle babacan tavırlı bir adam var burada. Yaşı genç olabilir. yirmi yaşında bile olabilir. Ama tavrı böyle. Koruyup kollayan, sahip çıkan bir tavrı var. Ve bu kişi sizden bir ışık bekliyor. Yani bana bir ışık yaksa da hemen başlasak diye. Çok güzel geldi aslında sevgili arkadaşlar. Sezgiler çok önemli bu ilişkide. Yani sizden bir ışık bekliyor eğer ki bir bayansanız. Siz erkekseniz karşı taraftan da bir ışık bekliyor olabilirsiniz ya da o kişiyi yakacak olabilirsiniz o ışığı. Çok düşüneceksiniz ve aranızda böyle hani bir şey yapmak istiyorsunuz. Nasıl söylesem hani konuşmaktan ziyade hani bir şeyi de bahane edip hep sürekli aynı ortamda bulunmayı istemek gibi. Mesela aynı üniversitede, aynı bölümde olmak veya da aynı katta olmak istemek gibi ya da ne bileyim aynı derse girmek gibi. Yani bunları sanki düşünüyor, planlıyor veyahut da işte aynı iş yerinde, aynı departmanda çalışmayı istiyor gibi. Bu tarz bir şey gelmiş. Veyahut da sizinle bir şekilde bir işbirliği yapmak istiyor sevgili arkadaşlar. Yani ekürüsü olmasını istiyor sizin. Yani yareniniz olsun istiyor. <laughs> Daha nasıl anlatayım? Aynı kulvarda koşmanızı <laughs> istiyor. Evet. Güzel geldi ya bence. Çok güzel geldi maşallah. Keşke her ilişkide bir erkek bir kadınla böyle işbirliği yapmak istese veyahut da bir kadın bir erkekle işbirliği yapmak istese. Güzel geldi maşallah tekrardan. Sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım çok memnun kalırsınız. Bazen enerjiler çok net geliyor. Net gelince de çok da fazla söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Yani olumsuzsa olumsuz, olumluysa da olumluysa zaten çok güzel. Hani gerçekten söylenecek bir şey kalmıyor. Hani altı tane desteden de altı farklı desteden alıyorum. Hepsinden güneş geldiğini düşünsenize ben ne söyleyebilirim? <laughs> Artık yani değil mi? Veyahut da güneşe benzer kartlar gelse. Ben çünkü birbirleriyle koordineli geliyorlar. Kolektifin enerjisi çok iyi maşallah.
Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım çok memnun kalmışsınızdır. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. İstediğiniz bir açılım konusu varsa elbette ki yorumlara yazabilirsiniz. Kolektif açılıma uygunsa hemen yaparız biliyorsunuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.